Gaziantep'te bir imam boş arazide ağaca asılı halde bulundu. Olay sabah saat erken saatlerde Şehitkamil ilçesi Beykent Mahallesi'nde bulunan dağlık arazide meydana geldi. İddiaya göre bir süredir psikolojik sorunları bulunan ve gece saatlerinde hava almak için evden çıkan Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Müdürlüğü'ne bağlı gasilhanede görev yapan 31 yaşındaki İmam Mustafa Çakmak'tan yakınları uzun süre haber alamayınca durumu polis ekiplerine bildirdi. Ekipler sabah erken saatlerde Beykent Mahallesi'ndeki dağlık arazide ağaca asılı birinin olduğu ihbarı üzerine harekete geçti. Olay yerine intikal eden polis ve sağlık ekipleri yaptıkları incelemede asılı şahsın İmam Mustafa Çakmak olduğunu ve hayatını kaybettiğini belirledi. Hayatını kaybeden Mustafa Çakmak cansız bedeni olay yerinde yapılan incelemelerin ardından otopsi işlemleri için Gaziantep Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Çakmak'ın ölümüyle ilgili intihar şüphesi üzerinde durulurken kesin ölüm nedeni yapılacak otopsi işlemlerinin ardından netleşeceği vurgulandı. Olayla ilgili geniş çaplı inceleme başlatıldı.